Merhaba arkadaşlar, Demir Çocuk kanalına hoş geldiniz.
Merhaba sevgili gençler, sevgili çocuklar. Demir Çocuk kanalına yepyeni bir Brawl Stars macerasına hoş geldiniz. Sizlerden bol bol like bekliyoruz ve kanala abone olmayı unutmuyoruz, değil mi Demir?
Abone olun. Evet.
Evet, bugün ne yapıyoruz Demir? Ne yapmak istersin?
Brawl Stars'ta tek hesaplaşma.
Brawl Stars'ta tek hesaplaşma oynamak istiyor Demir. Edgar'la mı Demir?
Bu, evet.
Edgar'la. Peki al bakalım joystick'ini.
Başlattım.
Demir oyunu başlattı. Game of Demir kanalımızdan sonra biliyorsunuz.
Baba birinci şifreyi söyle bakalım.
Dur da dur, Demir Çocuk kanalımızda da biliyorsunuz oyunlar oynuyoruz. Game of Demir'e de hepinizi bekliyoruz sizleri. Demir Edgar'la tek hesaplaşmaya girdi. İşi biraz zor. Yani Edgar çünkü 8 seviye Demir'de. İşi birazcık zor ama bakalım ne olacak. Orada bir kapışmalar var. Evet, birini indirdi. Öteki indirmeseydi nereye indiriyordun ona? Değil mi? Seni beleşçi, beleşçi oldu orada. Neyse. Evet, orada bakalım El Primo, El Primo. El Primo kaçtı.
Kaçıyor. Korkak.
Kaçtı. Atla. Atlayamıyor musun?
Atladı ve öldü.
Ve evet, El Primo'yu da halletti. Kalan savaşçı 3. Demir bakalım ne yapacak?
Bu onun deminki mayınları bundan.
Evet, evet, evet. Bu arada geçen videoda bizden Brawl Pass kazanan da Rosa'yı indiriyor.
Selamünaleyküm Rosa. Rosa. Rosa'yı dövüyorum sana.
Rosa'yı da hayır, yenildin.
Rosa öldü, ben de. Ama en azından üçüncü oldu.
3. sırada bitirdi.
O ikinci oldu.
Tamam, yapacak bir şey yok.
Tekrar oyun.
Peki. Evet. Geçtiğimiz videoda dediğim gibi Alper Durmaz bizden Brawl Pass kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz değil mi Demir?
Aa evet.
Evet. Bu haftada bu videoda da yine size bir Brawl Pass hediyemiz olacak. Evet Demircim, devam edelim mi?
Devam edelim de.
Evet, bir güç puanı var burada 500. Bu arada sona gelmişsin artık. Altın belleği almak üzeresin.
Evet aldım ki.
Altın mı? Ha pardon, almışsın, özür dilerim.
Bak.
Ben ne zamandır takip edemiyorum o yüzden. Kime verelim bu güç puanını? Kime istersin?
Kime vereceğim?
Kime vereyim?
Daha önce onu ben Squeak'e saklıyordum.
Squeak'e mi? Peki Squeak'i bekliyoruz biz. O zaman Squeak'e saklıyoruz onu da.
Squeak oyuna geldi de ama çıkmıyor bir türlü.
Evet, bakalım çıkarsa inşallah.
Takipçilerimizden birine çıkmış bu arada.
Çıkmış mı? Oo, tebrik ediyoruz. Hadi o zaman Demir oynayalım mı?
Evet.
Tek hesaplaşma Edgar yine. Doğru mu?
Ben dedim çoktan.
Sen çoktan başlattın.
Baba en sonuncu maçta altın belleği alalım.
Oo. Efendim oğlum? Tamam, en sonunda da altın el belle.
Allah Allah.
Aman Demir, orada var bir tane.
Aman.
Var bir tane orada, saklan.
70'e gelmiş.
Aman ha. Oo, kaç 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 kaç.
Baksana mermi.
Oo, hemen hemen can gidiyor. Hemen can gidiyor. El belle. Altın belle zıpla haydi dur.
Ya! <laughs>
Aa, yes. Belle'yi halletti Demir. Ve bir tane ne aldın? Yük aldın. Doğru mu? Bir yükümüz var şu anda. Kalan savaşçı 4. Demir şeyin doldu, ultin doldu ama dikkatli ol. Hayır hayır hayır, uzakta kaldın.
Direkt üstüne atladım.
Kaç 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 kaç.
Oo.
Kaç Dynamite o. Aman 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 Demir kaç Demir. Hayır. Oğlum ama orada dibindeydi.
Gittin maalesef. Daha yapacak bir şey yok.
Baba. Sonuncu maça giriyoruz. O da Belle.
Sonuncu maç mı? Hayır hayır. Daha sonuncu maç değil. Bence bir maç daha gider. Bu arada arkadaşlar ben şifreleri vermeye başlıyorum. Birinci şifremiz yine her zamanki gibi Demir. Demir'le devam ediyoruz. Demir değiştirelim mi?
Belle.
Belle.
Altın Belle.
Nerede Belle'miz? Evet burada.
Belle'miz burada. Bak.
Gördüm.
Baba hayır.
Hayır o değil. Evet gördüm. Seçiyoruz altın Belle'yi. Ve oyna dedim. Bu sefer ben oyna dedim. Bakalım ne olacak Demir? Yenecek misin?
Yenemeyeceğim bence.
<laughs> Ya yenemeyeceğim dedi ya.
<laughs> Şaka şaka.
<laughs> Evet.
Aa evet. <laughs>
Hadi bakalım başladık. Ne olacak göreceğiz.
Kim yapıyor bana vurdu?
Max var orada değil mi?
Max değil, Leon.
Leon mu? Ya artık ben karakterleri karıştırmaya başladım. Bizim şu anda 3 eksiğimiz var değil mi Demir? Yeni gelen Squeak'le birlikte 3 eksiği kaldı.
Altın Belle, altın Belle. Baba altın Belle var.
Evet gördüm, altın Belle var orada ama saklandı o. Hayır, birbirinizi indirebilecek misiniz? Hayır olmadı. Daha kimse kimseyi indiremedi herhalde. 7 savaşçı var. Hayır Demir. Demir kaç. Kaç. Hayır.
Sonuncu maçımıza girmiştik ya.
Hayır. Son maç değil bu oğlum. Çok çabuk oldu. Çok çabuk elendin. O yüzden bence istersen şöyle yapalım.
Tekrar oyun.
Tekrar oyna yapmayalım altın belleği. Benim favorimle oynamak ister misin yine?
Amber.
Amber evet dur. Dur sen basınca gidiyor.
<laughs>
Ama hayda Demir benimle dalga geçiyor şu anda. Demir dalga geçme. Hayda. Ama Demir dalga geçme de şunu seçebileyim ben. Amber nerede? Amber neredesin kızım sen de?
Amber Altay'a.
Amber nerede? Neredesin Amber? Gördüm gördüm gördüm. Seçtim ve kurtardım. Evet sevgili çocuklar, sizlerden bol bol like bekliyoruz.
Babanız da dalga geçti.
Evet dalga geçti resmen ya. Ve ikinci şifreyi veriyorum sevgili çocuklar. İkinci şifremiz dalga. Evet dalga. İkinci şifremiz dalga oldu.
Dalga ben. <laughs>
Demir dalga geçe geçe yalnız sen bütün oyunlarda yeniliyorsun her videoda. Bence dalga geçmeyi bırakıp artık oynasan da şu nopluktan bir çıksak. Bak sonra yorumlarda nop diyorlar sana, biliyor musun?
Ya kandırma.
Ya vallahi kandırmıyorum. Gerçekten kandırmıyorum. Sevgili çocuklar, sizleri kulübümüze bekliyoruz. Kulübümüzün adı Demir Çocuk. Çok saran oluyor. Herkesi kulübümüze bekliyoruz. Evet Demir şu anda birini orada eritmeye çalışıyor ama o saklandı oralara bir yere.
Kime?
Hadi bakalım 6 tane savaşçı var.
Beleşçiyim baba ben. Beleşçi alacağım.
Beleşçisin ama yok alamadın.
Ve
Hayır. Demir çok kötüsün bugün. Evet ben 3. şifreyi de vereyim. Geçiyor. Evet geçiyor.
video bitmiştir.
3. şifreyi de verdim. Evet bugünlük videonun sonuna geldik mi Demir?
Evet ben kaçıyorum arkadaşlar. Bay bay.
Öyle olmuyor.
Abone olun Demir Çocuk kanalına. Like atın. Bay bay.
Hadi bakalım bay bay görüşürüz.